Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda NVivo programının arayüz tanıtımı yapılacaktır. Arayüzde çeşitli işlevleri yapmaya imkan sağlayan bölümler bulunmaktadır. NVivo programının çalışma alanı temelde dört bölümden oluşmaktadır. Bunlar menü çubuğu, Navigation View, List View, Detail View. Menü çubuğundaki bölümleri kullanarak programda birçok işlevi yapmak mümkündür. Menü çubuğundaki bölmelerle dokümanları projeye ekleme, not, memo, sorgu oluşturma, kodlama yapma ve kodlamayı geri alma gibi işlevleri gerçekleştirebilirsiniz. Navigation View'de programın temel işlevlerini içeren öğeler bulunmaktadır. Source, Notes, Classification gibi. List View, dosya içeriğinde yer alan öğelerin görüntülendiği bölümdür. Burada da gördüğünüz gibi projede yer alan notlar listelenmektedir. Bu bölümdeki herhangi bir öğenin üzerine fareye çift tıklayarak içeriğini görüntüleyebilirsiniz. Detail View'de her bir öğenin içeriği gösterilmektedir. Veri kaynağı bu bölümde görüntülenmekte. Ayrıca notların içerikleri bu bölümde görüntülenmektedir.